Merhaba arkadaşlar.
Evet Tanem, bugün sana eldeli toplama öğreteceğim. Sen de ilk defa öğreneceğim. Bakalım yapabilecek misin? Ee, şimdi sana bir toplama işlemi hazırladım tahtada. Önünden çekilirsen göreceğiz. Evet. Bir de yan tarafa onluk ve birlik çubuklar hazırladım.
Onluk.
Evet, bunlar karıştırma çubukları, çay çubukları.
Bir.
Onların on tanesini paket lastiğiyle birleştirdik. Onluk yaptık. Diğerleri de birlik. Şimdi e, iki tane toplananımız var. O toplananlardan ilki on yedi. on yedide kaç tane onluk, kaç tane birlik varsa e, onu üstteki pet bardaklara koymanı istiyorum. Birlikleri birlik kısmına, onlukları onluk kısmına.
Onluk. Bir onluk var.
Evet.
Yedi birlik var. İki, dört, altı, yedi.
Evet, yedi tane de birlik var. Çok güzel.
Bunların hepsi on yedi.
Evet, hepsi on yedi ediyor. Alttaki ikinci toplananımıza bakalım.
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Kaç tane onluk, kaç tane birlik var onda?
İki tane onluk, dokuz tane birlik.
Evet.
İki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bunların hepsi de
Doğru saydın değil mi?
galiba bilmiyorum. Bakayım iki, dört, altı, sekiz, dokuz doğru.
Tamam, güzel. Şimdi Tanem, toplama yaparken ne yapıyorduk? Birlikleri toplayıp birlik hanesine, onlukları toplayıp onluk hanesine yazıyorduk değil mi?
Hı?
Şimdi topla bakalım birlikleri.
Birlikleri.
Yani şöyle topla. Oradaki birliklerin hepsini al, en alttaki toplam hanesine koy. Hı. Aynen öyle. Bakayım. Tamam, çok güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Bir de onlukları da onluk hanesinde topluyorduk. Onlar basamağında.
On,
Evet.
yirmi, otuz.
Tamam, orası otuz. Şimdi bak bakalım birlik hanesinde kaç tane oldu?
Bir, iki, ikişer ikişer sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı.
on altı. Şimdi tanem, peki on altının hepsi birlik midir?
Ay.
Tanem, on altıda kaç tane birlik, kaç tane onluk vardır?
on altıda bir tane onluk, altı tane birlik vardı.
Evet, bir tane onluk, altı tane birlik vardır. Demek ki onların hepsi birlik değil. Biz oradaki on altının onluğunu böyle paketleyeceğiz. Onlar basamağına atacağız, değil mi? Onluk bölümüne atacağız. At bakalım, bir paketle ilk on taneyi. Orada paket lastiği gibi bir şey olacaktır.
Lastik toka diyelim.
Lastik toka diyelim. Tamam diyelim.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Heh, on. on taneyi al. Paketle.
Paketleyeyim. Şunu şuraya ayırayım. İşim biraz zor gibi geliyor bana.
Yukarıdan çevir. Heh.
Ay bağlayamıyorum ya.
Tamam, öyle olursun. Bir şey fark etmez.
İki kere mi çevireyim?
İki kere çevirsen yeter. Tamam. Şimdi o ne oldu? Bir onluk oldu.
Onluk oldu.
Şimdi biz o onluğu nereye koyacağız tanem? Birlik basamağına koyamayız.
Onluklara.
Onluk basamağına koyacağız. Onlar basamağına koyduk. Geriye kaldı kaç tane?
Altı tane.
Altı tane. Şimdi bak bakalım. Kaç oldu o sayı?
Bu mu?
Hı.
On, yirmi, otuz, kırk.
Orası kırk. Bir de elinde ne var?
Kırk altı.
Evet, yani kırk altı. Yaz bakalım altına kırk altı.
Kırk altı yazalım. Kırk altı.
Evet. Tanem, şimdi bir de e, şimdi bir de bunu sağlayalım.
Biraz yazdım.
Bakalım sağlamasını yapalım. Şimdi önce birler basamağını toplayalım.
Birler basın. Yedi ile dokuz.
Hı hı.
Yedinin üstüne dokuz sayıyoruz.
Tam tersi. dokuzun üzerine yedi say. Büyüğünü cebine koy.
Ay dokuzun üstüne yedi koyuyoruz.
Hı hı.
Yedi.
Hı.
yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on altı. Evet, on altının altısını birler basamağına yazdık. Evet. Birini de kenara yaz istersen.
Ne mi?
Birini yaz. Heh. Tamam. Şimdi topla. Bütün onlukları topla. Burada bir, bir onluk var. Bir. Burada iki onluk var.
Yani var. üç, dört.
Dört.
dört yazıyoruz.
Dolayısıyla oraya da koyduk.
kırk altı.
kırk altı. İşte eldeli toplama böyle.
Galiba anladım.
Evet, anlamışsındır artık.
Anladım ya.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.